Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Hande Bayraktar. Günün öne çıkan başlıklarını aktaracağız ve hepimizi gururlandıran bir haberle başlıyoruz. Efendim, filenin sultanları yine tarih yazdı. Kadınlar Dünya Voleybol Şampiyonası'nda finale kalan millilerimiz İtalya ile kıran kırana mücadele etti. üç iki biten maç sonrası şampiyonluğu kıl payı kaçıran Sultanlar dünya ikincisi oldu. Bu başarı bizlere yetti. Tarifsiz gurur sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan da sosyal medya hesabından tebrik mesajı paylaştı.
iki doksan beşten vuruyor Vargas. on dört on dört.
Filenin sultanları tarihte ilk kez dünya ikincisi oldu. Tüm Türkiye'nin kalbi onlarla atarken İtalya maçı sonrası seksen beş milyon tarifsiz bir duygu yaşadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da tebrik mesajı geldi. Erdoğan sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda ülkemizi gururlandıran bir başarıya imza atan A Milli Kadın Voleybol takımımızı yürekten tebrik ediyorum dedi. Teşekkürler filenin sultanları ifadesini kullandı.
Biz bu sefer çok ama çok idmanlıyız. Her türlü karanlık senaryoya karşı hazırlıklıyız.
Erdoğan dün de Malatya'daydı. Afet konutları kura çekimi sonrası zengin ailesini ziyaret etti. Depremzede zengin ailesiyle sohbet eden Erdoğan çocuklara da harçlık dağıttı.
Efendim, C H P yirmi bir Eylül'de bir kez daha olağanüstü kurultaya gitmeye hazırlanırken gözler kritik isimlerden birine, yani eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrildi. C H P lideri Özgür Özel, Kılıçdaroğlu'yla yaptığı görüşmeyi anlatırken Gürsel Tekin göndermesi de oldukça dikkat çekti.
Bu tamamen teknik ve hukuki bir hamle ve tedbir.
Eskiler yeniler hep beraber partimize sahip çıkacağız dedi. Eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu'yla yaptığı görüşmeyi anlattı. Dikkat çeken ifadeler kullandı. C H P'de gözler on beş Eylül'de kurultay davasından çıkacak kararda. İstanbul İl Başkanlığı'na atanan kayyum sonrası olağanüstü kurultay hamlesi gelmişti. Bir yandan da Kılıçdaroğlu'nun olası kayyumluğu tartışılırken Özgür Özel eski genel başkanı geçtiğimiz günlerde aradığını söyledi. Kılıçdaroğlu'nun Gürsel Tekin'e randevu vermediğini hatırlatan Özel, bundan sonra ben kendisinin kayyumluğu kabul etmesine ihtimal vermem dedi. Tartışmaların birkaç güne sona ereceğini vurguladı.
Bize güvenin, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri, kuralları, gelenekleri neyi gerektiriyorsa onu yapacağız.
İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan Gürsel Tekin yarın göreve başlayacağını duyurmuştu. O kararından geri adım atmayacağını, iki cihan bir araya gelse mümkün değil sözleriyle bir kez daha tekrarladı.
İçişleri Bakanlığı tarafından görevden uzaklaştırılan ve hakkında gözaltı kararı verilen Antalya Emniyet Müdürü İlker Arslan hedef şaşırtmaya çalışsa da kaçmaktan vazgeçti ve polise teslim oldu. Rüşvetle suçlanan Emniyet Müdürü'nün hesap hareketleri incelemeye alındı.
Görevden uzaklaştırıldıktan sonra hakkında gözaltı kararı verilmişti. Polisin dikkatini kardeşinin üzerine çekmeye çalışsa da planı işlemedi. Eski Antalya Emniyet Müdürü İlker Arslan güvenlik güçlerine teslim oldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk ve rüşvet soruşturması Antalya Emniyet Müdürü İlker Arslan'a kadar uzandı. Arslan rüşvete aracılık, dolandırıcılık ve haksız mal edinme iddialarıyla suçlanıyordu. İddiaya göre Arslan hakkındaki gözaltı kararını öğrenince polisi atlatmaya çalıştı. Kendisine çok benzeyen kardeşini kendi arabasıyla yola çıkardı. Niğde otoyolunda yaşanan kovalamaca sonrası Arslan'ın kardeşi suçluyu kayırmaktan gözaltına alındı. Eski emniyet müdürü polisten kaçmayı akşam saatlerinde bıraktı. Antalya'da ekiplere teslim oldu. İlker Arslan ve birinci derece yakınlarının hesap hareketleri mercek altına alındı.
Bir ay önce altı virgül bir büyüklüğündeki depremle sarsılan Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde bugün yine yürekler ağza geldi. Peş peşe yaşanan dört virgül dokuz ve dört virgül birlik iki depremde kısa süreli panik yaşandı. Neyse ki korkulan olmadı.
Abi aklımızı aldı bir anda ya. beş nokta bir olmuş. Çok felaket hissettim ya.
Bir anda sallanmaya başladı. Kardeşim de vardı odada. Bir anda dışarı çıktık.
Bu altı birden sonra gerçekten en korkutucu artçıydı bence.
Peş peşe iki deprem yaşandı. Sındırgı'da yine yürekler ağızdaydı.
Evdeydim. Resmen ev yıkıldı yıkılacak. Evde yatalak hastam da var. Yani çok korktuk.
Bina üstümüze yıkılıyor sandım ama kaçtık.
Şiddeti, derinliği, zamanı farklı ama yeri aynıydı. Balıkesir'in Sındırgı ilçesi öğle saatlerinde dört nokta dokuz ve dört nokta bir büyüklüğündeki depremlerle sallandı.
Ardından geldi, eve giremedik. Arkadaşların yanına gidiyorum şimdi.
Kentte kısa süreli de olsa korku ve panik havası esti. Kendilerini dışarıya atanlar telefonlara sarıldı. Sarsıntı çevre illerde de hissedildi. yedi nokta yedi kilometre derinliğindeki depremlerde yaralanma ya da can kaybı olmadı. İki metruk bina yıkılırken bazı harabe evlerinde istinat duvarı çöktü.
Isparta'da otuz iki yaşındaki uzman estetisyen telefonlara cevap vermeyince yakınları endişelendi. İhbara giden ekipler eve girdiklerinde genç kadının cansız bedeniyle karşılaştı.
Erkekler hep peşimde ama aklım işimde, sınırı zorluyorum. Şimdi direkt tutacağım.
Genç, güzel, başarılıydı ama evinde cansız halde bulundu. Uzman estetisyenin esrarengiz ölümü yakınlarını yasa boğdu.
Bu sevgililer gününde ben yine mutsuzum ama siz kızları mutlu edin.
Uzman estetisyen Buket Gülver Isparta'da yaşıyordu. Yakınları otuz iki yaşındaki kadından uzun süre haber alamayınca endişelenip polisi aradı. Korkunç gerçek de o ihbarla ortaya çıktı.
Bana D M'den mesaj atabilirsiniz. Kızları üzmeyin.
Eve giren ekipler Buket Gülver'i yatak odasının kapı girişinde cansız halde buldu. Bedeninde darp ve herhangi bir kesi izi yoktu. Genç estetisyenin esrarengiz ölümüyle ilgili inceleme başlatılırken ablası sosyal medyadan paylaşım yaptı. Kardeşinin sağlık sorunları yaşadığını, kalp krizi sonucu hayatını kaybettiğini açıkladı.
İyi ki doğdum na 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 na. Ne güzel bir kadın oldum.
Efendim hafta içi ekrana getirmiştik. yirmi üç yaşındaki Özgül Çetin iddiaya göre ayrıldığı sevgilisi tarafından ve sahte hesaplar üzerinden tehdit ediliyordu. Annesinin mezarının parçalanmasına kadar uzanan bu tehditleri Show Haber'e anlatan genç kadın ortadan kayboldu. Polis şimdi her yerde onu arıyor.
Tehdit mesajları atmaya başladı. Telefon numaram sürekli olarak dağıtılıyor. Annemin mezar taşı paramparça. Birilerinin artık sesimi duymasını istiyorum.
Yardım çığlığını böyle duyurmuştu. Arkadaşlarının iddiasına göre yirmi üç yaşındaki genç kadın kayboldu.
Bunu yapacak bir tek şüpheli kişi var. Artık bu adamın da bir ifadeye alınması, bir sorguya alınmasını istiyorum.
Ankara Polatlı'da yaşayan Özgül Çetin erkek arkadaşından yedi ay önce ayrılmış. Ardından önce eski sevgilisi, sonrasında da sahte hesaplar üzerinden tehditler almaya başlamıştı iddiaya göre. Yaşadıklarını ise Show Haber'e anlatmıştı.
Dokuzuncu evime taşındım. Sürekli olarak telefon numarası değiştiriyorum. Her türlü bulunuyorum.
Genç kadın son olarak arkadaşlarına dün kaleme aldı, işte bu notu gönderdi. Notun içerisinde tehdit aldığı kişilerin isimleri yazıyordu. Aynı zamanda da hiçbir önlem alınmamasıyla ilgili serzenişleri vardı.
Abla ne olur ne olmaz bu yazı sende kalsın, sen gereken yere verirsin. Bu beni daha çok tehdit etmeye başladı, kim vurduya gitmeyeyim.
Sahte hesaplardan aldığı son tehdit mesajı ise korkunçtu. Artık uygulamaya geçeceğim diyordu karşısındaki kişi.
Ben bunları söylemeyeceğim, uygulamalı olarak sana yapacağım demiş.
Cumartesi günü arkadaşıyla görüştükten sonra da sırra kadem bastı Özgül Çetin.
Akşam bir arkadaşı beni aradı Instagram üzerinden. İşte Özgür'e ulaşamadıklarını, evinde olmadığını, ışığının yanmadığını Daha sonra ben yüz on iki ihbar hattını arayarak eve polis, ambulans ve itfaiye yönlendirdim.
İhbar üzerine eve gelen polisler de içeri girdiler, arama yaptılar. İçeride Özgül'ün cep telefonu ve kimliği vardı ama Özgül'den hiçbir iz yoktu. Peki yirmi üç yaşındaki kadın evden kendi isteğiyle mi ayrıldı? Kimliğini ve telefonunu neden yanına almadı? Yanıt bekleyen pek çok soru var.
yirmi dokuz tane dosyam var ama devletimiz hala onun elini kolunu sallayarak gezdiriyor.
İstanbul Esenyurt'ta yaşanan tuhaf olaylara bir yenisi daha eklendi. Sokakta gürültü yapan gençleri uyaran bir daire sakini biber gazı sıkarız diye tehdit edilince balkondan aşağı soğan fırlattı.
Gel, video çekiyorum. Aç!
Soğan attı.
Gürültüden rahatsız oldu. Uyarılarına kulak asılmayınca soğana sarıldı.
Yukarıdan soğan atınca onlar da videoya çekmişti.
Dün öğle saatlerinde iddiaya göre bir grup genç Esenyurt'taki işte bu apartmanın önünde oturuyordu. İddiaya göre aralarında küfürlü konuşup gürültü yapıyorlardı.
Gürültü ediyorlar, erkekler falan vardı orada yani.
Hem mahalle sakinleri hem de apartmanda oturan bir kişi bu durumdan rahatsız oldu, gençleri uyardı.
Bağırdı burada, yukarı çıktı. Burada oturmayın dedi, burada tinerciler gibi.
İddiaya göre gençler kendilerini uyaran kişiyi biber gazı sıkmakla tehdit ettiler.
Hani gidin başka yerde oturun falan deyince kız da şey yaptı. Siz beni kovamazsınız. Elinde biber gazı vardı. Abi de rahatsız oldu.
O kişi eline soğan aldı, apartmanın dördüncü katından gençlere doğru fırlatmaya başladı. Onlarsa cep telefonunu çıkarttı, o anları kaydetti.
Soğanlı tartışma gençlerin uzaklaşmasıyla son buldu.
Efendim, altı genç kızdan oluşan Manifest yeni bir pop müzik grubu. Dün akşam İstanbul'da on sekiz yaş sınırı koyarak düzenledikleri konserle epey dikkat çektiler. Dansları ve kıyafetleri de tepkilerin hedefi oldu. Sosyal medyadaki olumsuz eleştirilerin artması üzerine grup hakkında teşhircilik suçundan soruşturma açıldı.
Sana alkış yok yok yok.
Görüntüleri gördüm. Hiç doğru bulmuyorum gerçekten.
Çıplaklık değil bence. Sahne kostümü bunlar.
Artı on sekiz konserinde şarkıları değil kıyafetleri ve dansları konuşuldu. Tepkiler sonrası soruşturma açıldı.
Saçma olmuş yani. Sahnede yapılacak hareket değil bence.
Olmamış.
Toplum ahlakına yönelik bir zarar olduğunu düşünmüyorum.
Fenomen Grup Manifest ilk kez on sekiz yaş sınırı koyarak konser düzenlemişti.
Gerçekten çok iğrenç yani. Ben utandım şahsen onların adına izlerken.
Grubun şovları ve kıyafetlerine gelen tepkiler üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından resen soruşturma başlatıldı. altı kişiden oluşan grup üyeleri hayasızca hareketler kapsamında teşhircilik iddiasıyla suçlandı.
No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik.
Bana göre biraz abartı. Ben gitmezdim ama hani yapılıyorsa da çok karışmamak lazım bence.
Herkes artık bunu normalleştirmeye çalışıyor ve bu da çok yanlış yani.
Savcılık açıklamasında grubun eylem ve hareketlerinin gençleri ve çocukları olumsuz etkilediği vurgulandı.
Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri.
İlk gösterdiğiniz hareket bana göre hoş değil ama kıyafette bir sorun göremedim ben. Sadece dekolte.
Yani milletin anası çoluğu çocuğu izliyor. Ayıp yani.
Grup üyeleri dava açıldığı takdirde altı aydan bir yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılanacak.
Eğer onlar sanatçıysa bence sanatçı gibi giyinmesi gerekiyor. Toplumumuza örnek olmaları gerekiyor.
Sana alkış yok. Yok, yok, yok.
Efendim şimdi bu bahsi geçen konser tartışmaları da beraberinde getirdi. Çoğu kişi özgürlük adı altında teşhircilik yapıldığını savundu. Hayranlarına kötü örnek olmakla suçlandı ama aksi görüşte olanlar da vardı.
Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar.
O kadar rahatsız etmedi açıkçası beni.
Ama sanki bir tık bir tık dikkat edilebilirdi.
yani.
Çünkü yaş kitlesi biraz daha düşük ya.
Yani.
Haya, edep, ar, namus olayı ortadan kalktı. Her şey mübah. Bir laf etmeye kalk, hemen yobazsın.
Sadece çıplaklık değil, artı yani cinselliğe bile giriyor bu. Çok yanlış.
Ünlü grup Manifest'in artı on sekiz konserine teşhircilik soruşturması açıldı. Kimi hak verdi, kimi karşı çıktı.
Affedemem hayır, sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Çıplaklık çok daha başka bir şey.
Bence gayet başarılı kızlar aslında. Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız.
Dansları, kıyafetleri sosyal medyanın da bir numaralı gündemiydi.
Çoğu sanatçı zaten konserde özel olarak giyiniyor, süsleniyor.
Çıplak geziyor insanlar artık. İç çamaşırlarıyla geziyor. Sahnedeki bir dekolteyi giyerek günlük hayatta var olmak istiyor.
Biz de açık giyiniyoruz, görüyorsunuz zaten. Ama her şeyin bir şeyi vardır. O kadar milletin önünde bu hareketleri yapmamanız gerekiyor. Nereye gidiyor bizim gençliğimiz?
Affedemem hayır, sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Özgürlük mü teşhir mi tartışmasında en çok da küçük yaşta olan hayran kitleleri için endişe duyuldu.
Saçma olmuş yani. Sahnede yapılacak hareket değil bence. Olmamış.
Manifest'in artı on sekiz konseri daha çok konuşulacağı benziyor.
Seveni gider, sevmeyen insan gitmez.
Yapılan danslar normal değil kesinlikle ama yani oraya giden insan oraya onu görmeye gidiyor zaten.
otuz iki yıldır radyodan dinleyicilerine seslenen Afrikalı Ali lakaplı Ali Şentürk dolandırıldı. Üstelik sadece dolandırılmakla da kalmadı, bir de tehdit edildi.
E, alay ederek, dalga geçerek e, mesajlar gönderiyorlar. Sadece insanları dolandırmak, kandırmak için açılmış bir sayfa.
O sayfalardan biri Afrikalı Ali ve kızını dolandırdı. Hem parasını aldı hem tehditler yağdırdı.
Güven sağlamak için mavi tık onay almışlar sayfalarına.
Binlerce mağdur var diyen ünlü radyocu isyandaydı.
Benim adım şuysa bunun hesabını sana soracağım diye bana mesajlar gönderdiler. Yani her şeyleri sahte.
Ali Şentürk, namı diğer Afrikalı Ali, bu sefer dolandırıcıların hedefinde o ve kızı vardı. İddiaya göre sosyal medyada açılan bir sayfa kendine profesyonel bir marka imajı çizmişti.
Benim kızım Temmuz ayında buradan bir alışveriş yapıyor. Ürün gelmiyor, mesaj yazıyor. Ürün aldım ama ürünüm gelmedi diye. İlgileniyoruz diyorlar.
Ama ilgilenmeyip bir de engellediler. Hal böyle olunca devreye o girdi. Ali Bey dolandırıcılara mesaj attıktan sonra farklı bir tepkiyle karşılaştı. Özür beklerken tehdit almaya başladı.
Seni süründüreceğiz. İşte cezaevinde artık soluğu alırsın. Yok seni işte Afrika'ya göndereceğiz. Ben sayfaya ilkten girdim baktım, dedim ya kızım yani güvenilir bir sayfa imajı var. Şu iki yüz küsür bin takipçisi var.
Üstelik tek mağdur o da değildi. Binlerce kişi paylaşımından sonra ona ulaştı ve mağduriyetini anlattı.
Yılmaz Erdoğan'ın bir sinema filmi var. Araba nerede? Yok. Para nerede? O da yok. E biz de soruyoruz ürün nerede? Yok.
Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride.
Şikayetçi olan Şentürk'ün bir tavsiyesi de vardı.
Ya biz sadakalarımızı böyle üçkağıtçılara, dolandırıcılara vermeyelim. Sizin canınız yandı, başkasının canı yanmasın.
Efendim çoban maaşları aldı başını gidiyor. Öyle ki ücretler yüz otuz bin liraya kadar çıktı. Beli bükülen besicilerse bu maaşlara bile çoban bulamamaktan şikayetçi oldu.
Geçen sene çoban fiyatı yetmiş bin lirayken bu yıl yüz otuz bin liraya çıktı.
Maaşları neredeyse iki kat arttı ama bu da mutlu etmeye yetmedi. Yana yakıla çoban arayan besiciler ne yapacağını şaşırdı.
Çoban bulamıyoruz, paranın gücüyle alıyoruz.
Çoban maaşları son yılların zirvesini görünce besiciler zor duruma düştü.
Bu çoban fiyatları böyle devam ederse küçük baş tamamen bitmek üzeredir. Bu gidişat hiç güzel değil.
Öyle ki geçtiğimiz yıl yetmiş bin lira olan maaşlar bu yıl yüz otuz bin lirayı buldu.
Dört çobanım vardı. Ayda yüz otuz bin lirada beş yüz beş yüz elli bin lira para yapıyordu.
Üstelik tek sorun maaşlarda değil, tüm masraflarının karşılanmasına rağmen çoban bulmak da imkansız.
Hiçbir çobanın hiçbir masrafı yok. Her şey ayakkabısına varana kadar bize aitti.
İyice köşeye sıkışan besiciler çoban krizine çözüm istedi.
Bu çoban fiyatlarına yetkililerimiz bir el atsa çok iyi olacak.
Efendim Temmuz zammının ardından emekli kapma yarışına giren bankalar promosyonda el yükseltmeyi sürdürüyor. Son olarak emeklilere teklif edilen rakam otuz bin lirayı gördü.
on sekiz milyon aldım. Kim fazla verse ona gidiyor emekli.
Genellikle en yüksek neresi veriyorsa oraya gidiyoruz.
Emekli ara zammı aldı. Promosyon yarışı yine hız kazandı. Bankalar bir kez daha kesenin ağzını ardına kadar açtı. Temmuz ayında yapılan ara zamla beraber artık emeklilere bankalar tarafından sunulan promosyonlarda yirmi bin liranın altında teklif kalmadı. Üstelik en yüksek olan yirmi yedi bin liralık teklifler de otuz bin lirayı gördü. üç yıl boyunca aynı bankadan maaş alma sözü veren emekliye promosyon veriliyor. Emekli eğer isterse promosyon güncellemesi talep edebildiği gibi maaşını istediği bankaya da taşıyabiliyor. Promosyon miktarını beğenmeyen emekliler için bunları artırmanın bir yolu da var aslında. Bunun için bankayla anlaşarak mesela bir arkadaşınızı bankanın müşterisi haline getirebilirsiniz. Bir başka yöntemse yine bankadan faturalarınızın ödenmesi için otomatik talimat verebilirsiniz. Bir başka yöntem de kredi kartı alarak o kredi kartıyla harcama yapma sözü vermeniz.
on dört bin lira kadar. Aralarında bir yarış var. Herkes maaşını oradan oraya koşturup duruyor ya.
Promosyon yarışı hız kesmeden devam ederken emekli maaşını istediği bankaya taşıyor ama o bankada kaldığı süreye de dikkat etmeli. Çünkü sözleşmesi bitmediği için fark ödemek zorunda kalabiliyor.
kırk bin lira bir ev kirası olmuş. Bir ay evin kirasını ödemiş olur insanlar.
İstanbul Küçükçekmece'de bulunan lüks bir sitede isyan var. Yönetimi fahiş aidat zammı yapmakla suçlayan daire sakinleri musluklardan çamur akıyor, hizmet alamıyoruz diyerek eylem yaptı.
Ha, bu da hiç yanmıyor yıllardır. Köşedeki de yanmıyor. Yanan lambamız yok çok şükür.
Site demek için bin bir şahit lazım. Afrika çölünden beter. Sularımız akmıyor. Sulardan gelen musluk suları paslı akmakta.
Asansörler haftanın birkaç günü bozuk.
Lüks sitede ışıklar yanmıyor, asansörler bozuk, musluklardansa çamur akıyor.
Sular depolardan hijyen olmadan geliyor, çamurlu akıyor.
Küçükçekmece'de bulunan işte bu sitede iki bin sekiz yüz daire var. Ancak site sakinleri oldukça dertli çünkü yönetim yüksek oranda aidata zam yaptı. Ancak bina sakinleri hiçbir şekilde hizmet alamadığını iddia ediyor.
altı bin beş yüz lira aidat ödüyoruz. Bir ay öncesine kadar o dört bin dört yüz lira civarındaydı. Anlamadığımız bir şekilde zam yapıldı.
Yönetim buraya usulsüzce çökmüş, yedi yıldır buradalar.
Geçtiğimiz yıl iddiaya göre burası hem bir yürüyüş parkuru hem de bir oyun alanıydı. Fakat işte bu şekilde yollar döküldü ve kaydıraklar da kırık olduğu için burası adeta kullanılamaz bir hale geldi.
Yollar kırık, havuzlar dökülüyor. Hiçbir şey yok yani, hiçbir bakım yok.
İnsanlar artık burnuna kadar geldi. Hizmet yok, gölet leş gibi.
En korkuncuysa musluklardan çamur akması.
Sarı su,
İnsanlar mutsuz.
Bağırarak bir şey olmaz. Ben memnunum diye.
Memnunsun onu söyle de bilelim.
Ben emirvaki konuşan. Asansör çalışmıyor doğru. Pis doğru.
Ama bu kadar insan gelmiş buraya şikayete. Sen ne diyorsun ne diyorsun? Onu Neden memnunsun?
Sen ne diyorsun? Sen böyle pençeleyerek beni neye?
Daire sakinleri artık çözüm istiyor.
Hizmet edecek birilerini istiyoruz.
Romantik filmlerde ve dizilerde yaşanan masal gibi aşkları gerçek hayatta da arayanlar için üzücü bir haber var sırada. Çünkü yapılan bir araştırmaya göre hayatınızdaki kişiyi o karakterlerle kıyaslamak aşkınızın sonunu getiriyor.
Eşinize hiç dediğiniz oldu mu? Ya bizim ilişkimiz niye böyle değil? Baksana ne ilişkiler var.
Yok, çünkü kendi ilişkim çok kıymetli zaten.
Yok hayır. Kendi ilişkime daha çok odaklanırım böyle bir durumda. En iyisi kendi ilişkimize odaklanmak.
Kıyaslama yapan çiftler kendi ilişkilerinde mutsuz olabiliyormuş.
Katılıyorum ben buna. Ee, bunu zaman zaman bence herkes yapıyor. Ben dahil yapıyorum.
Filmlerdeki aşk sahneleri masal gibi. İşin içine duygusal yoğunluk ve muhteşem oyunculuk da girince her izleyen özeniyor. Bir araştırmaya göre de romantik filmle ilişki kıyası hayal kırıklığını beraberinde getiriyor.
Ekranda aşıklar, yağmur altında ilanı aşklar ve tabii sonsuz mutluluk. Romantik filmler milyonlarca izleyiciyi ekrana kilitliyor. Ancak o filmleri birlikte izleyen çiftlerin hiç haberleri olmadan yaptıkları bir şey ilişkileri sessizce yıpratıyor. Kıyaslama yapıldı yani.
Evet, yapılıyor.
Çünkü araştırmalara göre bu sahneleri izleyen çiftler bizim ilişkimiz neden böyle değil sorusuna yanıt arıyor ve bu kıyas ilişkilerde tatminsizliği arttırıyor.
Doğru olabilir. Şimdi başkalarından örnek alarak ilişkileri eleştiriyorlarsa muhtemelen kendilerinde bir sorun vardır herhalde. Araştırma doğruyu söylüyor o zaman.
Bizim aşkımız her zaman filmlerden iyi olduğu için <laughs> o yüzden e, kıyaslama gereği duymuyorum.
Pek çok çift de o araştırmayı onaylarken kıyaslama yapmanın mutsuzluk getireceği görüşünde.
İlişkimi filmlerle kıyaslamıyorum çünkü filmdeki hayat gerçek hayatla bence çok benzer değil ve bence kıyaslanmaması gereken bir durum.
Antalya'da kalabalığın arasında oğlunu kaybeden anne yoldan geçenlerden yardım istedi. Annenin imdadına o sırada patenle kayan Rus turist ve arkadaşları yetişti.
Pardon? Kaç yaşında? Aşkım bul götüleri. yedi sekiz yaşında şu önünde skuter çantası var, çanta. Şapka var kafasında.
Ağladı bağırdı, her yerde oğlunu aradı. Eli ayağına dolaşan annenin yardımına patenli kahramanlar koştu.
Sen annem nereye biliyor musun? Yok. Yok? Tamam. Našla!
Alanya'da kalabalık arasında oğlunu kaybeden anne sahilde bulunanlardan yardım istedi. Duruma kayıtsız kalmayan Rus turist ve arkadaşları da onu aramaya başladı. Yolunu kaybeden küçük çocuk kısa sürede bulundu.
Sen annem nereye biliyor musun? Yok. Yok, tamam.
Çocuğu kucaklayarak anneye teslim ettiler.
Kadan kayıyorduk. Arkadaşımız bizden yardım istedi. Çocuk biraz korkmuştu. Çocuğu kucaklayıp hemen annesine götürdüm.
Anne ve yakınları mutluluklarını patenli gençlerle paylaştı.
Zaten annesi çocuğu gördükten sonra bir mutlu oldu, sevindi, ağladı mutluluktan.
Hakkari Çukurcu'da dağlarda gezen bir ayı gördüğü boş tenekeye başını sıkıştırdı. Acı içinde kıvranırken onu şans eseri askerler buldu. Mehmetçik kolları sıvadı, ayı kurtarma operasyonu başladı. İşte o anlar.
Az kaldı. Dur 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 dur. Oğlum dur dur. Başı teneke kutuya sıkışan ayı acı içinde bağırdı. Mehmetçik onu kurtarmak için canını dişine taktı.
Bir çıkarsan. Abi çekil arkadan. Bana hiçbir şey yapma.
Ayaklarına dikkat edin bak. Hakkari'nin Çukurca ilçesinde devriyeye çıkan askerler zavallı ayıyı yerde yuvarlanırken gördü. Hiç düşünmeden operasyona başladı.
Bak bırakmıyorsunuz ha. Bırak, bak bırakma.
Ellerini ayaklarını tuttular. Biri de penseyle tenekeyi kesti.
Tamam tamam elleri bırak artık. Tamam.
Kurtulan ayı bir tarafa, saldırmasından korkan askerler bir tarafa kaçtı. Hatta bir Mehmetçik böyle yuvarlandı.
Bırak artık. Tamam.
Başarıyla sonuçlanan ayı kurtarma operasyonundan geriye yürekleri ısıtan bu anlar kaldı.
Hadi yolun açık olsun.
İstanbul Sefaköy'deki alışveriş merkezinde dün başlayan festival alışveriş tutkunlarına inanılmaz fırsatlar sunuyor.
Neler almaya geldiniz?
Çocuklar okula başlayacak, onlar için bir şeyler alacağız. Dışarıya göre her zaman biraz daha uygun oluyor.
Kıyafetler.
Evet. Okul için mi?
Evet. Kırtasiye alışverişini yaptık. Okul kıyafetlerini aldık. Kitap bakıyoruz.
Okul çantalarından gömleklere, kitaplardan ayakkabı ve montlara dün başlayan alışveriş festivalinde yok yoktu.
Elbise, ayakkabı, pantolon, eşim ve çocuğum da diğer yerlerde bakıyorlar.
Yaza artık veda ederken kışlık kıyafet alıp gardırobunu yenilemek isteyenler soluğu Yenibosna'daki bu alışveriş festivalinde aldı. Öyle ki bu festivalde yüzde doksana yakın indirimler bulunuyor.
Ne uygun bulabilirsek
Onları alacağız.
Mesela bu montu mağazadan almak isterseniz dokuz bin lira ödemeniz gerekiyor. Fakat burada iki bin beş yüz liraya satın alabilirsiniz. Beğendiniz mi montu?
Evet, çok beğendim. Böyle bir kampanyanın yapılması mükemmel bir şey.
Tabii burada sadece kışlık değil, sezon sonu yazlık ürünler de var. Mesela bu tişörtün fiyatı dört yüz lira.
Ay, çok uygun. Yukarıdaki fiyatlarla burası mukayese edilir.
Pazartesi günü yeni eğitim öğretim dönemi başlarken tabii ki öğrencilerin en çok ilgisini çeken stand bu çanta standları. Öyle ki veliler çocuklarına en uygun çantaları, kalem kutuları burada bulabiliyorlar.
Kızım şu an kreşe başlıyor. Yani birçok şey alacağız. <laughs> Beslenmedir, çantadır, suluktur ve kıyafet.
Kıyafet alacağım. Yarın okulum başlıyor.
Çanta aldın mı?
Aldım zaten.
Okul alışverişimiz bitti bizim.
Alışveriş festivali on dört Eylül Pazar gününe kadar devam edecek.
Efendim şimdi kısa bir ara veriyoruz. Show Haber'in sonuna geldik sevgili izleyenler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.